Yerel yönetim gündeminde şimdi de Eskişehir'deyiz. Eskişehir Odunpazarı esnafı C H P'li belediyeden dert yanıyor. UKOME kararıyla trafiğe kapatılan caddede yer alan esnafın işleri büyük oranda düştü. Ayrıca üniversite ulaşım hattının da geçtiği yolun kapatılmasıyla kış aylarında öğrenciler uzun ve yokuşlu bir yolu yürümek zorunda kalacak.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin girişimleriyle Ulaşım Koordinasyon Merkezi tarafından alınan kararla tarihi Odunpazarı bölgesindeki pek çok bölge trafiğe kapatıldı. Esnafsa durumdan şikayetçi. Hem mallarını indirmekte zorlanıyorlar hem de müşterilerinden oluyorlar. Vatan Partisi Eskişehir İl Başkanı Furkan Kaplan, Eskişehir Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'la ve esnafla bir araya geldi.
Belki memnun olabilir ama birçok esnaf da diyor ki ben turist dışına da esnaf yapıyorum ya da benim evim yukarıda, orada oturuyorum. Buranın kapanmasıyla şu an yük oralara bindi. Ee, benim evimin önünden geçmeye başladı arabalar.
Sokaklar da kapalı. Yani kararı okumadınız mı?
Ve
Bu kararına bak.
geçiyor. Buradaki çift park sorunu Eskişehir'in her yerinde var. Bugün Gazi Yakup Satar Caddesi, Sakarya Caddesi.
Kaldırsın, kaldırsın, kaldırsın.
Ulan tüm caddelerimizi trafiğe kapatmak lazım.
Kaplan esnafın derdine çözüm bulmaya çalışırken esnaf belediye başkanının saatini ayarla kardeşim o zaman sözleriyle karşılaştı.
Kararları almış, her şey tamam diyor. Et arabası geliyor, inanır mısın? Köfteci Ahmet'in orada adam omuzunda
Saatini ayarlayacağım kardeşim.
yetişmiyor. Zaten mesai sekiz buçukta başlıyor.
Sekiz buçuktan önce de sekiz.
Sekiz buçukta mesaisi başlıyor adamın. Şey yapıyor.
Sana et satacaksa gelecek.
yetmiş beş kilo eti, yetmiş beş kilo parçayı adam da orada, inanır mısın ta buraya kadar geldi.
Esnaf önlem alınmadan ve karar öncesinde duyurulmadan bir anda uygulamaya geçilmesinden şikayetçi. Gerekli önlemler alındığında esnaf da kararı destekleyeceğini söylüyor.
İp atlayacağız. Faydalı işte onlar.
Biz cumartesi
Şey yaptınız. Ee, öğrenciler de yukarı yürüyor, çıkıyorlar. Onlar da spor yapıyor. Oradan da sağlığı kazandılar. Onlar da oradan sağlıklı. Belediyemiz yani iyi.
Trafiğe kapatılan cadde boş kaldı. Araçların caddeye girememesinden dolayı işlerinin aksadığını iddia eden esnaf geçtiğimiz günlerde boş yolda top oynayarak durumu protesto etti.
Bazen elli otobüs geliyor. Bademlik tarafından çıkış veriyor ama iki otobüs yan yana geçmiyor. Yani bu düzeni yapan insan gidip bir önce orada bir etüt yapması lazım. Doğru mu? İki otobüs yan yana geçmiyor. Yani Bademlik Askerlik Şubesi'nin oradan iki otobüs yan yana geçmiyor. Yani bunu nasıl yaptılar? Hiç kimse anlamadı yani. Normal değil ya.
Pazar dokuzdan dokuza kapat. dokuzdan on bire kapat. Cumartesi pazar tamamen kapat. Yani biz kapanmasını demiyoruz. Hafta içi açık kalsın, hafta sonu kapat.
Ayrıca üniversite ulaşım hattının da geçtiği yolun kapatılmasıyla kış aylarında dahi öğrenciler uzun ve yokuşlu bir yolu yürümek zorunda kalacak.